Şöyle, insanların hani denizden çıktıktan sonra rahatlatsın diye muhtemelen ya da güneşten kuruduğunu da düşünüyor olabilirler. Belki birazcık daha geleneksel bir yaklaşımda ama yoğurt sürmek, zeytinyağı sürmek, badem yağı sürmek ya da bronzlaştırıcı yağlar da tercih edebiliyorlar. Bunları kesinlikle önermiyoruz. Koruma gibi bir özellikleri yok zaten. Bizim önerimiz güneş koruyucu kremler ya da penye pamuklu kıyafetlerle vücutlarını korumaları. Denize girdiklerinde de ultraviyole korumalı, özellikle çocuklarda mayolar tercih edilebilir ama böyle yoğurttur, yağlardır, bunlar güneşten koruma özelliğine sahip değiller. Tedavi edici de özellikleri olmadığı için biz kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Peki. Güneş yanıklarında bizim önerimiz şu oluyor. Mümkünse tabii hastaneye gelmeleri ama rahatlatıcı merhemler veriyoruz. Evde yapabileceğiniz şeyler neler? Ağrı kesici kullanımı, o yanığın hem ağrısını hem de enflamasyonu, o yangı sürecini baskılasını. Bir de soğuk uygulamalar yapmaları. Soğuk pansuman, yani gazlı beze olabilir, tülbente olabilir, ıslatıp soğuk uygulamalar yapmaları. Yoksa yoğurt hani sürmek ve benzeri bunları önermiyoruz. Yoğurt salça sürmek gibi uygulamaları kesinlikle önermiyoruz.